Arkadaşlar, sürprizimiz var. 2,5 ay kadar önce dikmiş olduğumuz kök yapmış patates kabuğundan bir patatesimiz oldu. Toprağın altında başka patatesler de olabilir. Çok fazla aşağılara inemiyoruz. Taptaze patates olmayabilir diye düşünüyorduk. Fakat küçücük saksıda patatesimiz oldu. Üzerini kapatalım tekrar. Yan tarafta limon ağacı tohumumuz vardı. Diğer saksılara da yine kabuk dikmiştik. Bu görmüş olduğunuz kabuk. Patates değil. Patatesin kök yapan kısmını diktik toprağa. Sadece kabuk kısmını tabi. Kök yapan kabuk kısmını diktik. Ondan bu şekilde patatesimiz büyüdü. Fakat altında içinde patates var mı bilemiyoruz. Yine bu saksımızda kök yapmış patatesimiz var. Görüldüğü üzere sadece kabuğunu diktik biz. Kök yapan kısmından diktik. Semizotu da yanında hemen. Buradan toprağa kök attı ve gelişimini devam etmekte. Muhtemelen bunun da alt tarafında patates var. Yani öyle umut ediyoruz. Burada da bir tane var. Görüldüğü üzere hemen toprağın üzerinde. Normalde toprağın yarım santim kadar altına dikmiştik. Tutmama ihtimali yüksek diye düşünüyorduk ama tuttu onlar da. Fakat bu bizi hem heyecanlandırdı hem sevindirdi. 2,5 ay sonra bize patatesimizi verdi. İyi günler arkadaşlar.